Merhaba, bugünkü yayına hepiniz hoş geldiniz. Günümüz insanının en büyük dertlerinden biri ekonomi ve geçim derdi. Bugün bu konuyu etraflıca konuşacağız, çözümler sunacağız ve ekonomik sıkışıklıkları aşmanız için yöntemler paylaşacağız. Şair Şamlu, eşi Ayda'ya "Keşke senin için bir okyanus dolusu şiir yazabilsem. Yeter ki geçim derdi izin versin" der. Nitekim çoğu aydın, edebiyat ve sanat insanının tek bir derdi vardı. Ekmek derdi. Neden ekmek derdi vardı? Çünkü müzikal, sanatsal, sosyal ve başka pek çok zeka alanında başarılı olsalar da finansal zekada çoğu zaman eğitimsizdiler. Hayatın farklı boyutlarında zeki ve güçlü olabilen insanlar mutluluğa daha yakındır. Mutluluk tek bir alanda madalya almak değil, hayatın bütün alanlarında madalya kazanabilmektir. Bugün yaşadığımız en temel sorunlardan biri ekonomidir, para meselesidir. Belki ahlak, maneviyat, sanat, estetik, spor gibi alanlarda güçlü insanlarız ama parayı hayatın önemli bir dalı olarak görmedik. Çocukluktan itibaren de yeterli finansal eğitim almadık. Aldıysak da çoğu yanlıştı. Neden yanlış? Çünkü ya önceki neslin hatalı veri ve inançlarından öğrendik ya da ülkemize çevrilip giren üçüncü dünya için kurgulanmış değersiz kitaplardan, bu iki kanaldan nasıl zengin olunur öğrendik. Önceki neslimiz çok da güçlü ve uyanık değildi. Sık sık hata yaptılar ve o hatalar bize veri diye aktarıldı. Öğretmenlerimiz onlar oldu. Bir yandan da ülkeye bir sürü kitap girdi. Görünüşte düşünerek zengin olmak, çok harca, bereket gelir gibi süslü sözler söyleseler de sonuçta millet olarak zenginleşmedik. Demek ki sorun başka bir katmandaydı. Bugün çoğu insana çekim yasası desen biliyorum diyor, paranın gücü desen biliyorum diyor. Peki madem bu kadar biliyoruz, neden hala yoksuluz? İşte bugün o katmanları birlikte tanıyacağız, arındıracağız. Sonra bakacaksınız ki hayatınızda değişimler başlayacak. Paraya bakışımız tamamen düzelmeli. Birinci nokta, parayla ilgili cahil olduğumuzu kabul edin. Sadece siz değil, size bunu öğretenlerin de cahil olduğunu kabul edin.
Eğer onlar bilgili olsaydı bugün daha müreffeh bir ülke ve daha varlıklı bir halk olurduk. Bugün yoksulluğun kök sebeplerini bulup birlikte temizleyeceğiz. Arındırma yaptığımızda hayatınızda ferahlık doğar. Önemli nokta şu, bunu birlikte yaptığımızda bereket artar. Tekil çabalarda bolluk o kadar güçlü akmaz ama birlikte çalışınca arızalı veriler hızla temizlenir ve herkes için güzel şeyler olur. O halde şimdi canlı yayında olanlar ve bu kaydı gelecekte dinleyecek olanlar, içinizden şu an bu sesi duyan tüm aynı frekanstaki insanlar için arındırmaya başlayın. Sevgi ve ışık gönderin ki ekonomik engelleri temizlensin. Selam, salavat, sevgi ve arınmayla ekonomik sorunlar çözülür mü? Evet, çözülür. Bunlar hayal mi? Hayır. Bunlar hayatımızın gerçeği. Bilimsel gerekçeleri var. Anlatacağım. An be an önce kendi sorununuz için başlayın. Başkalarının sorununu da çözmeye niyet edin. Yani yaptığınız işi benden ayrı görmeyin. Başkaları kurtulunca biz de kurtuluruz. 1000 katı bize döner. Birine maddi yardım ederseniz bazen onu daha da muhtaç hale getirirsiniz. Yoksulluğa alışır. Ama manevi yardım ederseniz onu gerçekten mutlu edersiniz. Yani illa bir hayır kurumu kurup para dağıtmanıza gerek yok. Yoksullar için arınma yapın ki fakirliğe sebep olan batıl düşünceler onların kolektif bilinçaltından silinsin ve yaşamlarına bolluk girsin. Şu anda dinlediğiniz ses kaydı, bunu dinleyen herkes için daima ekonomik verilerdeki arızaları temizleyen bir enerji mesajı taşıyacaktır. Dış sözlerimizde ekonomik tavsiyeler var, iç sözlerimizde ise negatif inançların arındırılması. Para hakkında olumsuz inançlar ve yanlış eğitim aldığımızda paranın enerji akışını kendi hayatımızda kapatırız. Evrenin her şeyi bir enerji akışıdır. Mesela Feng Shui'de yapı tasarımı enerji döngüsüne göre yapılır. Enerji dönsün derler. Siz de hayatınızı öyle düzenleyin ki paranın enerjisi için akış alanı oluşsun. Para şeytani bir yaratım değil, para yüksek bir manevi enerji taşır. Para sizi özgürlük, ferahlık ve güvenliğe götürür. Para olmayınca düşünce düzeyi de düşük kalır. Para bize düşman, hastalık getirir, bizi Tanrı'dan uzaklaştırır gibi eski yıpranmış inançların hepsini bırakın. Ve men yettekillâhe yecallehu mahreca, kim ilahi bilince dikkat kesilirse onun için bir çıkış kapısı açılır. Takvayı yıllarca kaçınma diye çevirdik. Oysa Farsçada perva, dikkat ve yönelme demektir.
Yani mesele kaçınmak değil, ilahi olana dikkat vermektir. Dikkatin olduğu yerde açılım olur. Elbette her zengin olan kişi ilahi dikkat taşımıyor olabilir. Ama paraya dair zihnini arındırmıştır. Bizim de korku, yoksunluk, sınır ve zayıflık inançlarından bütünüyle çıkmamız gerekir. Bir mağazaya alışverişe gittiğimde yarın daha da artar mı, biter mi, bana pahalı satar mı diye korkuyla alırsam ya da aşırı indirim peşinde koşarsam görünüşte bir miktar rahatlama olur ama bunun ardında büyük bir yoksulluk enerjisi gizlidir. Kendi tecrübem, pazarlama yaptığım dönemlerde bir hipermarkete ürün satmaya giderdim. Zayıf ve sıkışık olduğumu görünce %50 indirimle ver ki ben de %40 indirimle satalım derlerdi. Ürünleri adacık dediğimiz iskontolu bölgeye koyarlardı ve ben mecburen çok düşük karla verirdim. İçimde iyi his yoktu. Çünkü kazanmıyordum. Öte yandan insanlar sadece numaraya, yani fiyata bakıyordu. Paranın arkasındaki enerjiyi görmüyorlardı. Para da görünür ve görünmez yüzü olan bir şeydir. Arkasında enerji vardır. O enerji yoksa iyi para yaratılmaz. Yaratılsa bile yiyemezsiniz, yani bereket olmaz. Sadece gelecek nesiller için bekçi olursunuz. Para enerjisine erişmek zordur çünkü sayıyla ölçülür. Sağlık bir niteliktir, sayıyla ölçmek zordur. Yavaş yavaş iyileşirsin ve anlarsın. Duygusal krizlerde de böyledir. Ama para sayıyla ölçülür. Ölçtükçe de işin bereket yanı kaçar. Çünkü bereket nicelik değil, niteliktir. O yüzden arınma yaptığınızda hemen hesabıma ne kadar para geldi, döviz ne kadar arttı, hissem ne kadar yükseldi diye sayıya koşarsanız bereket merdiveninden aşağı inersiniz. Manevi bir fiili matematik egzersizine çevirmeyin. Kaç kere arınayım, 7 kere mi? Derseniz iş bozulur. Sevgi ve maneviyat basamağında ölçümden elinizi çekmek gerekir. Zihnimizin tavanı düşüktür. Ölçtüğü rakamlar da küçüktür. Hikayeler anlatılır. Hazreti İsa'nın birkaç ekmek ve balıkla binlerce kişiyi doyurması ya da Hazreti Peygamber'in az bir çorbayla çok kişiyi doyurması, bu berekettir. Bereket görünmez bir enerjidir. Ölçmeye kalktıkça kaybolur. Bu hesap tutmayın demek değil. İşlerinizi hesapla yürütün ama arınmanın sonucunu rakamla tartmayın. Birkaç pratik.
Parayı sayıdan çok enerji olarak sevin. Banka kartınıza, maaş bordronuza, hesabınıza iyi his besleyin ama onlarla kendinizi sınırlamayın. Zihniniz bereketi sadece hesap bakiyesine görüyorsa arınma ekonomik durumu tek başına düzeltemez. Herkes yasa, başarı ve motivasyon sözlerini yeterince duymuştur. Şimdi gerçek etki için pratik gerek. 1. Ne iş yapıyorsanız onu sevin ve temiz yapın. Ev hanımıysanız bile evi sevgiyle temizleyin. Para enerjisi başka yerden telafi eder. Para bir sayı değil, enerjidir. 2. Dikkat edin, çoğumuzun cüzdanında veya hesabında hep kalan sabit bir miktar vardır. Bu hayatınızdaki enerji akışının takıldığı banttır. O bandı genişletmek için ilk iş temizliktir. Kişisel temizlik, kıyafetlerin temizliği, güzel koku, çalışma alanınızın temizliği ve hoş kokusu. Telefonunuzu, kılıfını, masanızı temizleyin. Koku enerjidir. Ekonomik gücü etkiler. Aynı işi temiz, şık bir kafede planlayın. Farkı hissedin. 3. Para bazen sende durmaz. Borç verirsin, kaybolur. Yatırım yaparsın, batar. Bu, para enerjisinin düşük olduğuna işarettir. Enerjiyi yükselt ki sende kalsın. 4. Sözleşme imzalarken en iyi kalem ve defteri kullan. Temiz ve hoş kokulu olun. Karşı taraf iyi hissetsin. Rızık koşar, sahibini bulur, para enerjisi sahibini tanır. Rızkın payın kadardır, toplam servet değil, senin yiyebildiğin kadar olan kısım önemlidir. Adım bir temizlikti, adım iki yüksek düşünce. Büyük ihtiyaç ve arzuların varsa zihninin de yüksek olması gerekir. Korku ve yoksunlukla dolu bir zihin büyük rızka kapalıdır. Tarih boyunca kıtlık ve yokluğu görmüş bir türüz. Aynı zamanda ilahi rızkı da gördük. Haberler ve özellikle fiyat dalgalanmalarını seyretmek zihni sürekli karanlık veriye bağlar ve bilinci düşürür. Bugün iki çözüm sundum. A. Paranın geçtiği her şeyi temizlemek, zihni ilahi bereket ışığına yöneltip yükseltmek. Sorularınız varsa buradayım. Bu iki yöntemi ciddiye alın. Yeni bir titreşim seviyesine ve yeni bir yaşama biçimine giriyoruz. Yeni yeryüzünde yaşamak.
Eski ekonomik sözleşmeler pandemiyle birlikte hükmünü yitirdi. Yakında temeller değişecek. Yeni yeryüzünde aşk ve ışık ülkesi işler ancak manevi kurallarla yürür. Düşük düzey kurallarla olmaz. Lütfen bilgi seviyenizi yükseltin. Yaptığınız iş kutsaldır. Ama para enerjiniz başka bir kaynaktan beslenmelidir. Arınmak, ışık göndermekle zenginleşmek saçma mı? Hayır. Eskiden işe yarayan birçok yöntem bugün aynı sonucu vermez. Enerji ve bilinç seviyesi değişti. Bir sorunu arınmayla çözebiliyorsak niçin para konusunda olmasın? Karanlığı yoksunluk denklemini temizleyince ekonomi düzelir. Neden bunca emekle zengin olamıyoruz? Çünkü zenginleşmek doğrudan iş, maaş, çabayla ilişkili değil. Paranın hayatınızda akması ile ilgili. İşsiz ya da maaşlı olmak fark etmez. Akış yoksa dünyanın en zengin ülkesinde de yoksul kalırsın. Humus öşür neden? Eskiden dini eğitim ve kaynağa pay vermekti. Bugün de gelirin en az %10'unu eğitime ayırın. Bu ekonomik ve ruhsal seviyenizi yükseltir. Yakınlarımız sürekli para korkusu yayıyorsa enerji alanınızı ayırın. Herkesin sofrası ayrıdır. Rızkınız kimseye bağlı değildir. Ve ilahi ışığa yönelme, kolektif arınma. Kimi iyi semtte doğar, kimi yoksul semtte. Günah mı? Yoksul doğmak kader olabilir. Yoksul ölmek çoğu kez ihmaldir. Ama kimseyi yargılamayın. Mesele kendi payınıza düşen bereket enerjisini açmaktır. Az param var, harcamayayım mı? Akıllıca ve ihtiyaç odaklı harcayın. Kullanmadığınız şey yük olur. Önce güvenliğinizi sağlayan gerçek ihtiyaçları alın. Sonra yatırım düşünün. Kimi eğitimler ekonomik sonuç verdi mi? Evet, nice insan işini açtı, alım satımı arttı, alıcıyı zorlamadan iyi hisle anlaşmalar yapmayı öğrendiler. Özetle, sayıya değil, paranın enerjisine odaklanın. Temizlik, düzen, koku, özen, yüksek düşünce ve ilahi ışığa yönelme, kolektif arınma ile güçlenme, eğitime pay ayırma, korku yoksunluk verisini haber ve çevresel kaynaklardan arındırma. Ve şimdi bir anlığına ilahi bir ışığın tüm hayatınızı sardığını hayal edin. Sınırlayıcı inançlarınızı temizlediğini ve sizi ilahi bolluğa yönelttiğini.
Işık yedikçe açlık korkusu söner. Güneş hiç sönmez, siz de ondan beslenirsiniz. Bilinciniz yükseldikçe karanlık verinin etkisi azalır. Bugün iki ödevi verdim. 1. Parayla ilgili her şeyi temizleyin, düzenleyin, güzel koku ekleyin. 2. Zihninizi ilahi bereket ışığına çevirip yükseltin.